Haydi.
Ömer kardeşim ne yediysen sen? Balık pişiriyorsun.
<laughs> Balık pişiriyor.
Bu balıkları nerede tuttunuz?
Bu balıkları tuttuk derede.
Hangi dereden? Adını da bakayım.
Ağan deresinden tuttuk orayı.
Ha, siz Ağan deresinden. Cengiz kardeşim siz hangi derede tuttunuz le?
Bizim balıkları da çekti. <laughs>
<laughs> Aa, sizin balıklar yağ sizindi.
Senin balığını da çeksin Cengiz.
Tamam.
Siz hangi derede tuttunuz le?
Cengiz.
Hangi dere olduğunu bilmiyorum ama su akar. <laughs>
<laughs> Ama kardeşim bir de kayboldunuz, öyle anlattı.
Ne dersin Ömer bile kaybolduk ya.
<laughs>
<laughs> Çıktığımız yeri bulamıyoruz ya. <laughs>
Ya çalışsan bizi daha bulurduk onu.
Balığa gitti arkadaşlar. Canfer. Canfer benlendi. Ali de benlendi. Biz burada bekledik ulan. Çim vardı. Başka bir de Sait vardı. Cengiz.
Bu arkadaş.
Şaban.
Bu arkadaş.
Şabancım oğlum ya.
Bu Şaban değil Şaban.
Fatih.
Şaban nerede? <laughs> Adam <laughs>
Aa, büyük balık. Aa, kedi.
Ben buradayım.
Kedi kedi.
Hepsi bir yere toplanmaya can yürüyüş çekeyim.
O 5 kilo mu tuttu?
Herhalde.
Neyse ha. Şaban 1.
Buna dediler ki yakın balık tutulmaz, o
Ömer 2. Ebi Ömer 3.
Balıklar poşetle ben tuttum
bilmiyor.
Oh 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 oh.
Oh oh oh.
satmaya.
Al onda balık da ya.
At gönder ha. Tamah edenlere de resimlerine bandırıyor
Yeme de bak o.
Bula herhalde kiloluk muydu da bula?
yani reklam gibi.
Santim bula küçük değil küçük de büyük değil hep iyi vardı yani.
Ola hamsi da hamsi. Hamsi zaten değil mi?
Ha.
Ola istavrit'i de anlayın yani.
Lala.
Ama ha bunda kırmızı pullar var ya.
Barbundu da.
Ha kırmızı pullu var bunda.
<laughs> Barbun barbun.
<laughs> Ömer kardeşim ayakların kurudu mu?
Dudakları çekti Canfer.
Arkadaşım şurada gazetenin içinde balıklar gazete okuyor. Bir bak.
<laughs> Balıkta gazete okuyormuş. Bakalım balıkta nasıl gazete okuyor.
Daha bir tane var be.
Oo.
Bir tane bile bu.
Hep iyi vardı da. Beyaz peynir, domates, üzüm, zeytin, beyaz peynir, ekmek, kola.
Aynen öyle değilsen de.
Kolayı da bunda bulduk ha, bundaydı.
Kolay he, kolay aldırmadınız da kolay da çaldınız.
Kola adam bizden sonrasıyla bırakmış.
Bu kadar emek helal şeyin içine haramı niye kattınız?
Kestane var.
Evet.
Oo, iyi işte bak.
O da helal da bunun içine
Kolamız var,
İçtik onda.
bıraktı onu alamadım.
balık var, beyaz üzüm var,
Pantolon.
Ömer,
siyah asma var.
Oh.
gözlerine kapsı pişiriyor. Sen balık pişiriyorsun ama.
Yandım, yandım.
<laughs>
Saydamlık var.
Fatih bile bundadı yani. Ali de bundadı.
İmam Nafi bunda değil mi?
Ben de bundayım. <laughs>
Ali bundaysa herkes bundadır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, o
Lan o.
Sayı çek alıp olduğun yere.
dünyayı bir çeksene. Kimse kim yarıyordu?
Kardeşim ne yediysen sen?
Yarıyorum.
Aa, Sait odun yere.
Bu yarılmaz.
O yakarak, biz onu öyle yakarak.
Yarılmaz.
O yarılmaz, o dallıdı. Ya o değil de bu akşam çakal gördüm, vuramadım. Domuz gördüm, atamadım. Hiçbir şeye mermi atamadım bu akşam ya.
Demek ki boşuna atacaklar ya.
Aynı öyle ya. Neyse kardeşim sana kolay gelsin.
Gel gel.
Geldim.
Koyalım mı? Yağ koydun yani.
Gel gel, balığın kası burada arkadaşım bak.
Evet.
Oo, balık da buna.
Balıklar burada pişirilmeye hazırlar.
Balık da buna tencereye duyuyorlar ya. Hey maşallah tükürünler. Sonra kimse yemesinler.
Ulan yiyecek ulan ya terbiyesizler.
Bundan sonra herkes tükürdüğünü yesin.
<laughs>
Temizledi
Ben balık yemiyorum arkadaş.
Ben de yemiyorum.
Aa, balık kimden piş.
Şaban, elmiş balık tutamıyor sana.
Ulan canlı yayın değerlisinden tuttu lan.
Ata bir şey yok.
Çıplak el lan.
Devam.
İyi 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 ok.
Bunu çekme daha sen de oraya çekme daha.
Bula balığın
Barbunlu şeyli. Ne değil ola?
Haber, haber.
<laughs> Havyarlı.
Hıyarlar.
<laughs>
Balığı hıyarlar bunlar.
Ateşimiz ene, çayımız demlenmiş. Oh. Ama saat kaç biliyor musunuz?
Çay niye demlemiş? Çay demleyelim
Ya
saat 3.
de. Hey Ömer.
o çaktırmadım.
Demleyelim mi?
Saat kaç diyor? Saat görmüyorum ki. Saat gece 3.30.
Tamam tamam.
Ulan demin iyi olurdu.
Bir tavalık daha kalsın. Aha.
Fazla var orada, iki tavalık da var.
Yakup sen ne ediyorsun o?
Kedi ne eder?
Ayakkabılar temizleyeyim de.
Kemikli kollarla.
O ayakkabılar kirlenmiş. Yakup'un ayakkabılarını temizliği.
Barattım bunu ya.
Eğer giyersem sensiz.
Ah ulan ah!
Yüzden alayım böyle.
Çok dertli, çok.
Emine öyle çakaya ya. O led lambalar <laughs> hasta adamın gözünü alıyor.
He. Öyle çakaya çekeyim. Ne çakaya?
İşte.
Ama bir oturayım aşağı.
Bir otur aşağı.
Anlat bakayım bu balıkları nasıl tuttunuz?
Bu balıkları nasıl tuttuk? Bu balıkları taşların altından tuttuk.
He.
Aynen öyle.
Ya bu en büyüğünü taşın altına küstü.
<coughs> Bu var. Abiler şimdi balığı gördüm
Bunlar
Bir dakika Ömer
Ola vay.
öyle bir şey
bir şey anlatayım.
savaşın mezesindeki üzümler.
taşıdı bile. Öyle eğildiğinden ulan eli diye kuyruğu elim diye çekemiyorum onu ciddi köşe.
Burada uzun var mıydı lan orada?
Bir baktım ağzına beyaz bir şey var. Abiler dedim sigara bile attın yoksa öyle balık tutulur mu? Sigara da yapmış ağzına tükür atamıyor.
Kimi diyor, kimi diyor? Adını ne bakayım?
Aa,
Ha, Ömer miydi? <laughs>
<laughs> Yarım saat ha, yarım saat böyle kambur durdu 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 ondan sonra amına koyayım çıkarıyor onu.
Bakma da.
Ha.
On değil de şeyi anlatsana.
Lokma hemen.
Ceylan'la balık avlaydınız onu bir daha anlat bakayım.
Ya bu Cengiz de biliyor onu.
Duyacak lan sesi.
<laughs> O çok küçücük de 5 yaşında.
Yok ya o geçti anladım.
<laughs>
Ya yalın ayak eve kadar gitmişti adam.
2,5 yaşındaydık.
<laughs>
Onu bir sen bir anlat bakayım. <laughs>
Nasıl anlatayım onu ya?
Bu anlatıyor ya.
Hangi yüzden anlatayım?
Aa, o yüzden de.
Ama sen bir şey etmedin ki Abdülhamid ile yaşıyor.
<laughs> Hakikaten ha, uçunu aldılar.
Adamlar balık avlayla ayakkabıyla çıkartı.
Daha bir de yeni almışlar ya. <laughs> Daha ciddi yok.
Ya anlatayım arkadaşım.
Olsun olsun.
Ama pişiyorlar biraz, pişiyorlar çevirmeli.
Köyümüze yasak koydular. Ceylan'la balık avlamak değil, her şey yasak. Oltayla da yasak. Ben de dedim arkadaşlar gece balık tutacağız Ceylan'la. <laughs> İlk defa ben çıkardım. <laughs> Yalan yok, hilaf de yok. <laughs>
Cengiz Dayar.
İlk taneden başladık bir akşam abicim.
Ya seni değil.
Sene 90 falan var da.
İlk taneden başladık 90, 89, <laughs> İlk bir akşam başladık Çakırlı'ya kadar. Ertesi akşam Çakırlı'dan Alınur'a kadar.
He öyle bir taktikon sürüyor anasını satayım.
Oradan bir akşam Sirkeci'ye kadar.
Adam başına kadar.
Ondan sonra kadar geldik arkadaş. Oydu o arkadaş. Aşağıdan bir araba geliyor.
Abdül.
Kaçın kaçın.
Otun içinde ne yapıyorsun?
Ayakkabılarım araba yoluna, ben de çıkmışım direğe ayakkabıları takayım. Abdül dedi araba geliyor arkadaş.
Jandarma geliyor, araba da demedi.
Hepimiz kaçtık.
En sonunda da ağaydı ya Ceren'e.
Abdullah dedim ayakkabılarımı sakla, tuttu bir attı arkadaş.
Ağalar. Girme daha içme.
Uçun artık ayakkabılarımı.
Geliyor şelale içme.
<laughs>
Ne? Nasıl sakladı hiç uçu bulamadınız bile?
Ama şıranlı diye.
Ne bileyim attı dikenlerin içine bile.
Dikenlik şıranlı şıranlı diye.
Ayakkabıyla sakladı diyor. Adam bir sakladı ayakkabıyı uçu bulamadılar.
Yok ama beş salak jandarma geliyor değil. Jandarma nereden görecek otların içine ayakkabıyı?
Aha, o günden beri ayakkabısız dolaşayım, yalan yok.
<laughs>
<laughs> O bir de vardı ya. Sen <laughs> pamuğundan da kalmıştın.
Şeyini şey takaydı ki adam geldi bağırdığı için ne yedi istersen ağzından ne yedin Refik'in babası. <laughs>
<laughs> Sen ağzından da ne yedin?
Bizim manzaralar mı çok ya?
<laughs>
Ha.
Üzüm toplama çıkmışım ha.
Pambura uzun ver.
<laughs> Ve bir altın asmaya vermişim da.
<laughs> Oy, Fatih şimdi düşün kara kara. <laughs>
Şaka maka bugün içi dereyi de kuruttuk. Yarın nereye gideceğiz?
Nerede kalmadı arkadaş.
Ne iki deresi? İki dere, iki de 20 kuruttunuz.
İçi de girmek hakikaten helal olsun.
<laughs> Buradan herkese sesleniyoruz. Şelaleden yukarı bir tane dere balık kalmadı.
Evet, bildiğiniz dere varsa adresi gönderin bize abi.
<laughs>
Yarın akşam hemen zoomlanalım oraya.
Oh oh oh. Ha şimdi çek onları.
Ben salacağım.
Oh.
Ben salacağım.
Ağlıyor be, ağlıyor.
Dere kokusu yaladı.
Ama siz o zaman az gittiniz. Biz o kadar yerleyeceğiz.
Ne acıttık anasını satayım. O derenin sonuna gittik.
Az ciddi. Oğlum.
Biz sizden fazla gittik. Az gittik.
Üçüncü şelaleye gittik be. Üçüncü şelaleye çıktık.
Beyaz Su Şelalesi'ne.
Evet.
Biz 3 tane şey bitirdik dere.
Şurada fotoğrafım mevcuttur.
Hayır biz çok hızlı gittik. Biz zaten siz dediniz
Bakabilirsiniz.
Var mıydı oralara kadar?
bir saate dediniz şelalenin
Üçüncüye kadar var mıydı?
Var tabii ya.
tepesine çıkarsınız. Biz 5 dakika şelalenin tepesine çıktık yürüyerek.
Balıklarda var da gitmedik yani.
<laughs> Biraz sonra da Jerry'den nefes aldık ama.
Aynen öyle.
<laughs> Hiç durmadı.
Buraya karıştım.
Siz yerine nefes aldınız.
Bu da gaz veriyor.
Yemin billah olsun.
Ondan gidiyor. Diyor ki sigara içmeyen olan adam diyor buraya koşa koşa çıkardı yani satayım.
Biz yola çıktık zaten kaymış bize. Dedim ben bunu aşağı yere kal. Bunu da araba çıkmaz.
O gazı sen mi aldın? <laughs>
Doğru değil ha, sigara içmeyen adam çıkar ama epey yarım saat oturması lazım.
Ya bize benim dedim bunun önüne araba çıkmaz. Biz zaten bundan aşağı inecek bundan aşağı. Biz daha yukarıdan çıktık ya yola.
İbo taksiyle geldi aldı.
Gene ne anlatıyorsun siz ya?
Nereden?
Ömer taksiye Volvo'yla geldi aldı bizi.
Arkadaşı
Boyuk adamsınız abi.
Volvo'yla geldi aldı bizi.
sıfır Volvo veren İsrail'e çıktım yani.
Daha helal olsun.
Volvo'yla nüfüleye çıkmış adam.
Çıktı değil mi abi?
Ah ulan Murat Bayım olsa şimdi var hepinizi almıştım burada teker teker.
Köprüyü geçtin mi? Karşıya. Dereyi geçtin mi?
Geçti daha yukarı geldi ya.
Nereye geçtim dondum.
Ne Ömer aradım dedi, biz aşağıdayız dedi.
Hadi sen
Tamam da sen aradın da
Sen gelmişsin de.
aradın da yeni gelmişiz.
Nereye kadar geldi?
Dereyi geçti, yukarı virajı geçemedi.
Sen aradın da tam ha buradaydın. Derenin içindeydin.
Onunla büyük kaya çıktı. Arkadaş dedi
Ya
O da araba alçaldı yani.
ben kayanın oradan alamam dedi, döndü geriye.
gibi geldik siz yoksunuz. Kimse almaya gelmedi bizi. Dedim ne zaman gidiyoruz? Dediler 3 saate gidiyoruz. Dedim bari gelsin alsın bizi de hayvanı.
Hayvan.
3 saat. Öyle de attılar ki amına koyayım. 3 saat.
Diyeyim lan ki ses geliyor dedi ama sen hayal görüyorsun.
Soğuma.
4 saatte Tuçan'ın yanından İsirliğe çıktık biz.
İşte tepeden 40 dakikaya buraya geldim.
<laughs>
Küfürlü konuşmayalım.
Lütfen bunlar şeyde yayınlanacaklar meselede.
45 dakika arabanın yanında geldim. <laughs>
Araba yanında yedik ha.
Facebook'ta değil.
45 dakika dere deponu öğrendiniz değil mi? Neyse.
Facebook'ta değil, meselede
Yanında yedik.
Ya biz
yayınlanacak bunlar.
<laughs>
12'de yola, araba yoluna çıktık ama biz
Yeni çıktı.
Neyse.
gelirken çok diken kamur çağrısı çok şey etti bizi.
Bir daha çekeyim balıkları. Oh oh oh. Tencere nerede?
Sen de aradın. Bak.
Arkadaş boyuna pişiriyor, tencere halen daha bitmiyor.
Oh. Oh.
Biz gelirken diken kamur çağrısı da çok geldi. Daha dur.
Son tavada da.
Ha, hamut rahat içeni yedik. Anlat.
Daha iki tava daha var.
Ne?
Likapa yedik.
Bir kafa. <laughs> Ben şimdi diyeyim ya o karnım kaynayacak şabancı değil veya celi bir avuç ağat için kamur çağrısı. <laughs> Bir kapalayı nereden buldun sen? Gece bir baktı anasını satayım yatırıma bir avuç bir kapı.
Gece 12'sinde dikapa ile adamlar.
İlk karmıştan yedik ya.
He Karamış'ta yedik anasını satayım.
Daha karanlık.
<laughs> Yerlerine kuş yemişti ama olsun. <laughs>
Pay ettiniz de.
Ben karıncalı marıncalı yani yedim yani. O işte orada bir kapı orada buldum. Arkadaş misafirimiz olduğu için ikram eyledi.
Tabii size yedek elektriğim de vardı.
İlk misafire mi ettin?
Belki ben işte kuzu elektrik
Var.
Adet misafire veriyorlar ha.
onu bir sökeyim falan amına koyayım.
Bula var iki tane de.
Onlar da misafirdi, onlar vermedi mi?
Neyse.
Ama elektrik sen mi? Haberim olsun.
Emin Bey var.